Ah biz kadınlar efendim, bize alışveriş demeyin, hele indirim hiç demeyin. Ne bedenine baktılar, ne rengine, ne modeline, ne de etiketine. Dünyaca ünlü bir giyim mağazası %40'a varan indirim yapacağını duyurunca izdiham kaçınılmaz oldu. Sabahın erken saatinde kuyruğa giren binlerce kişi efsane Kasım indirimlerinde efsane bir yarışa tutuştu.
AVM'nin kapılarının açılmasına son 5 dakika kaldı. AVM önündeki kuyruk metrelerce uzadıkça uzadı.
Bakın, valizlerle gelenler bile var.
Dünyaca ünlü markalar Kasım indirimine girdi. Alışveriş merkezlerinin önünde uzun kuyruklar oluştu. İstanbul ve Ankara'dan kameralara işte bu görüntüler yansıdı. Pek çok mağazada %40'a varan indirim varmış.
Evet.
Bu da herhalde bu kadar kuyruğun oluşmasına neden oldu diye düşünüyorum.
Aynen.
Siz kiminle geldiniz? Herkes biriyle gelmiş.
Arkadaşlarımla.
Arkadaşlarınızla geldiniz.
Yo, sadece biraz dolaşmak istedim. Kalabalığı görünce şaşırdım. Yanımdaki arkadaşa sordum bir şey mi var acaba diye ama denk gelmişiz indirim ama pek inanmıyorum indirim olduğuna.
%40'a varan bir indirim varmış. Bundan faydalanacağız galiba.
Faydalanacağız tabii ki. Hatta geçen sene ben bu üstümdeki kabanı oradan aldım.
Şu an Şişli Mecidiyeköy'deki bir alışveriş merkezinin önündeyiz ve saatler 10 oldu, kapılar açıldı.
AVM'nin kapısının açılmasıyla birlikte insanlar gördüğünüz gibi alışverişlerini yapmak için içeriye giriyorlar. Saatlerce soğukta bekleyen binlerce kişi kapılar açılınca içeriye adeta akın etti. İndirimli alışverişin startı kapıların açılmasıyla verildi. Sabahın erken saatlerinde mağazanın önünde kuyruk oluştu. Şimdi de gördüğünüz gibi insanlar alışveriş yapıyorlar. Gördüğünüz gibi dakikalar içinde bütün askılıkları boşalttılar. Dakikalar içinde vitrinde ne var ne yok her şey alındı. Alışverişlerini tamamlayanlar arkamda gördüğünüz sıraya giriyorlar. AVM içinde kasa önünde de metrelerce sıra olmuş durumda. Alışveriş çılgınlığının yaşandığı mağazalar böyle talan edildi. Kısa sürede tezgahlar bomboş kalırken pek çok kıyafet ve ayakkabı da müşteriler tarafından işte böyle yerlere saçıldı. Gördüğünüz gibi insanlar alışveriş yaparken pek çok ürünü de yerlere saçmışlar. Mağazadaki yoğunluk gün boyunca devam etti. Mağaza çalışanları da müşterilerin talebine yetişemedi. Çılgın indirimden geriye de bu görüntüler kaldı.